Selamlar Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Bu videoda kapakta başta görmüş olduğun gibi 5000 zafer serisine ulaşan, halen daha bu zafer serisini koruyan ve patlamamış olan oyuncuya bakacağız. Şimdi yeni gelmiş olan bu güncellemede zafer serisi kasmak zor. Yani 200, 300, benim denk geldiğim oyunculardan bir tanesi 295 yapmış bu yeni güncellemeyle. O da zaten normal kupa kasmaya devam eden bir oyuncu. Onun dışında tahminim en fazla 500'e kadar seri kasılabilmesi durumunda ki zaten bir savaşçı ile siz seri kasabiliyorsunuz. Önceden istediğiniz savaşçıyla oynayın, kazanmış olduğunuz maçlar peş peşe ne kadar olursa toplam seriniz artıyordu. Ama şu an oyuna son 2-3 ay önce falan başlayan bir oyuncu ve bu seriler hakkında çok fazla bilgi sahibi olmayan bir oyuncu önceden yapılan 5000 kazanma serisinin bu yeni güncellemeli yapıldığını düşünecek ki çünkü önceki güncellemeyi bilmeyecek. Bilmediğinden dolayı da bunun nasıl 5000 yapıldığıyla alakalı düşüncelere girecek. Bu video hem onun hem de bu oyuncuyu bilmeyenler için aydınlatıcı bir video olmuş olacak. Dükkana geldik. İki tane hediyemiz var. Bir tane şeytan, bir tane melek. Oyun geçen hafta bununla alakalı ücretsiz olarak hem şeytan hem melek hediyelerini vereceğimizi söyledi. Ayrı olarak da az önce oyuna girdiğimde Parlak Mortis'in dükkanda artık satıldığını gördüm. 249 taşa. Güzel. Hiç çıkmazsa en azından bunu 249 taşa alabiliriz diye düşünüyorum. Aklımdaki tek soru şu. Bu herkes için mi indirimli? Yani mesela bende şu an iki tane Mortis var. Acaba bende iki Mortis olduğu için mi? Bütün teklifleri bitirmiş olmama rağmen mi 249 taş olarak gözüküyor bendeki? Mantık olarak mantıken bu şekilde olması lazım. Hiç Mortis çıkartmamış birisine 499 taş olarak gözükmesi gerekiyor ki o dükkanda şu an bende gözükmeyen o paket en son kısmına kadar gelen kişilerin buna indirimli ulaşması lazım. Yoksa burada mesela bakın şöyle bir işte Edgar kostümü var. Ben bunu hiç çıkartmadım. 249 taşa oradan çıkartayım. Zaten burada bir tane 40 hediyeyi açmak 299, 294 taş. Yani bence herkese bu şekilde indirimli gözükmüyordur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Onu yoruma yazarsanız görmüş oluruz. Şimdi şu dükkandaki hediyeleri açalım. Şeytan hediyesinden başlayalım. Benim artık bu şeytan hediyelerinden çıkartmak istediğim tek şey az önce dükkana gelen indirimli olan Parlak Mortis. Onun dışında zaten 3 tane daha kostüm çıkmıştı. Başka da çıkar mı bilmiyorum. Abi hayır yok. Olabildiğince yavaş olması lazım. 500 mücevher gayet iyi. Şimdi ücretsiz melek hediyesini açalım. Bu da son şeyler. Aa, yine gelmedi. O var ya şu an orta yavaşlıkta açılıyor. Daha yavaş açılması lazım. Yayında geçen bayağı bir açmıştık bunlardan.
Tekrardan açarız diye düşünüyorum. Şu an taşım yok. Bir şekilde taş ayarlarsam 27 gün içerisinde bunu da almayı düşünüyorum. Şimdi konumuza geçelim. Klana tıkladık. Şimdi buradan oyuncunun olmuş olduğu klana gideceğiz. Az önce onları buldum. Hatta Twitch'te canlı yayın yapıyordu bu arkadaş. Ve Twitch'te canlı yayında gösteriyordu mesela ne kadar kastım, ne ettim falan filan diye. Aşağıya da bu arkadaşımızın Twitch hesabını koyarım. Nasıl oynadığını oradan isterseniz görebilirsiniz ve çok büyük birisi de değil. Böyle 16-17 yaşlarında falan, vallahi helal olsun. Çünkü bunu başaran hiç kimse olmamıştı. 5000'e ulaşan kimse yoktu. Dünyada ilk ulaşan bu oyuncuydu. Aşağı geldik. Periluke adında 27.596 kupaya sahip olan bu oyuncu, şöyle de gösterelim. 5000 kazanma serisinde bu oyun içerisinde sahip olan tek oyuncu ve her maç bittiği zaman maçtan çıkıyor. Çıktıktan sonra da o şekilde kupasını artırıyor. Aynen öyle. Çünkü maçtan çıkıyor. Eğer da o oyundan alacak olduğu kupayı almıyor. Sadece streak'ten alıyor şeyi. Ne söyleyeyim sizlere? Puanı o şekilde de devam ediyor. Hatta şimdi göstereceğim sizlere zaten. YUY ID'si bu. 5000 kazanma serisi var. Meteor şöhretine sahip. Önceki istatistikleri solda ustalar yapmış. İyi oyuncu zaten. Solda ustalar yapıyorsa birisi mutlaka iyidir. Onun dışında 77.000 en fazla kupa. Ana hesaptan buraya kadar düşmüştü. Şöyle göstereyim sizlere hemen şeyini, kanalını. Kanalı burada açıklamaya koyacağım. Burada kaç gösteriyor? 3804 gösteriyor. Siz de aşağıdaki o linke tıklayarak buradaki en son yayını izleyebilirsiniz. 5000 yaptığı kaydı var mı bilmiyorum. Bu dünya üzerindeki en fazla seriye sahip olan oyuncu ve en son 5000'de kaldığı için ve en sevilen savaşçıya Sprout'u koyduğu için, ki Sprout'u gerçekten çok seviyor. 3 yıl önce falan da dünya rekorunu falan kırmıştı Sprout'ta bir seviye falan. Bir videoda görmüştüm az önce. Neyse, halen daha patlamadığı için bu oyuncunun profiline girdiğinizde en çok kupaya tıkladığında, ama o oyuncu kendi oyununda görebilir. Biz göremeyiz. Şu Sprout'un üstünde 5000 yazıyor. Aynen öyle. Orada 5000 yazıyor. Şimdi birazdan sizlere streak hesabında göstereceğim. Ben mesela şu an seriye sahip olan bir oyuncum hangisi? Mesela Emz. Mesela Emz'de 2 yazıyor. Stu'da 2 yazıyor. Onda 5000 yazıyor mesela Sprout'ta. Arkadaşlara geldik. Izana'da şu an yeni güncellemede 295 seriye ulaşan tanıdığım en yüksek seriye sahip olan oyuncu. Güncellemeden sonra ama. Güncellemeden sonra bak, bu çok yanlış anlaşılıyor bu olay. Güncellemeden sonra seriyi artırarak en fazla seriye sahip olan tanıdığım oyuncu 295. Bayağı iyi. Zaten B kasıyordu. 10.000 yapmıştı. Şu anda 7700 B'ye kadar gelmiş. Tekrardan 10.000 12.000'i geçer diye düşünüyorum ama bu sefer sanki biraz yavaş gidiyor gibi. Çünkü dünya sıralamasında Mo'yu 11.000'e çıkartan oyuncu var. Neyse, ona baktık. Bir de şunu söyleyeceğim sizlere.
Bir tane klan vardı. Bilmeyen arkadaşlar için göstereyim hemen. Dur, Luuki yazdık sonra yanlış oldu. Bir tane klan vardı. O klanda şöhreti meteor olmamış olmasına rağmen Mars şöhretine sahip olan oyuncuların meteor savaş kartlarını kullandığını görüyoruz. Meteor savaş kartı var. Meteor emojisi var. Hani Meteor 3 yapmış gibi profiline bir şeyler koyabiliyor ama bakın dünya şöhretine sahip. Şimdi yeni bu oyuncular Stream 5000 olduğuna inanmayacak oldukları için, yani nasıl 5000 tane maç kazanıyor kesin hiledir falan diye düşünerekten o oyuncu hile değil ama hile olarak böyle oyun modlarını değiştirerek bu tarz şeylere sahip olan kişiler var. Bak şöhreti bile yok. Hani şöhreti olmayan bir oyuncunun bakın meteor şöhretine sahip olduğunu görüyorsunuz. Çünkü onları kullanabiliyor. Ve bunları da parayla falan satıyorlar. Klan açıklamasını yazıyorlar mı? Aynen. Ne diyor? Satın almak istiyorsanız diyor bu şöhret itemlerini. Aha, Discord mu abi? Discord Romaşketa. Aha, buraya git şey yap. İşte Brawl Stars'ta izin veriyor buna, vermemesi lazım. Şimdi bu kadar streak'ten bahsettiğimize göre ben de artık streak hesabıma geçebilirim. Tanımayanlar varsa beni, ben bu güncelleme gelmeden önce en fazla seriye sahip olan oyuncuydum Türk olarak ve o şekilde de geçen sezonu bitirdik. Profilime tıkladığımda 2077 yazıyor. Evet, bunların hepsini ben yaptım. Yanımdaki arkadaşlar da yardım ettiler çok sağ olsunlar. Onları da yayında tanıdım zaten. Öyle çok mükemmel oynayan oyuncular değil. Hatta aynı seviyede oynuyorduk onlarla. Sadece işte bana yardım ediyorlardı. Jacky alıyorlardı, Emz alıyorlardı. Sürekli böyle onlarla komp yapıyorduk yayında. 2077'ye geldik. Orada da işte hatta en son savaşım budur. En son yenildik. Yenilmemizin nedeni de zaten seri sıfırlanacak. Orada 2077 gözükecek ya da nereye kadar ulaştık. 2024'tü. Yeni güncelleme gelmeseydi her yıl bir seri artırarak ilerleyecektim. Oynamıyordum artık çünkü bırakmıştım bunu. Sonrasında en son Bo, Daryl ve Ash girdik. Böyle bir rakip geldi. Çok da seviyeleri bizden yüksek olmamasına rağmen bizi yendiler. Keşke tekrar olsa da göstersem size. Neyse. Normalde biz çok sağlam savaşlara giriyorduk. Yanımda böyle tanklar manklar oluyordu. O şekilde ayarlıyorduk. Ama en sonunda bu zaten gidecek olduğu için çok ciddiye almamıştım. Şansı da 2077'de patladı. 2222 yapmaya çalışıyordum. Olmadı. Eğer 2024'te seriyi patlatmasaydım burada en sevdiğim savaşçı Rico'ydu ya. Rico'nun üzerine geldiğimde şurada 2024 gözükecekti. Ben onu bilseydim hiç girmezdim. Patlayacağı riskine hiç girmeden o şekilde bırakırdım. Burada gözükürdü o. Daha da güzel olurdu. Hani az önce dedim ya, Sprout kendi hesabına girdiğinde o Luuki, onun Sprout'un üzerinde 5000 yazıyor burada diye biz onu göremiyoruz. Ha, benim de buraya 2024 yazacaktı. Yine siz göremeyecektiniz ama ben azından videolarda bunu gösterebilecektim sizlere. Bu streak hesabım sadece Zafer serisi kasmak için bunu açmıştım. Yayınlarımı takip edenler bilir. Halen daha şu an Türkiye'de en fazla zafer serisine sahip olan oyuncuyum ve bu da artık başka bir güncelleme gelmezse zafer serisiyle alakalı. Şimdi bilmiyorum neler gelecek. Çok fazla algı oluşturuldu bu son dönemde bununla alakalı. Bunun geçilmeyeceğini düşünüyorum. Şu noktada geçilmez. Çünkü bir oyuncu 2076 tane maç peş peşe şu an bir savaşçıyla kazanamaz. Tam imkansız değil ama %0,0001 o ihtimalde gerçekleşirse zaten imkansız olmadığı için gerçekleşecektir. Artık böyle şeyleri de söylemeyelim çünkü müthiş algı oluşturuldu bu son dönemlerde. Dünkü videoyla zaten buna açıklık getirdim ve olabildiğince kendimi sağlam ifade ettiğimi düşünüyorum. Neyse, 2077 bu hesabı da bıraktım bak, en son o seri patladıktan sonra bu hesaba girmiyorum bile. 26 gün 16 saat. Seviyeler de öyle çok da yüksek değil. Mesela bu Luuki denilen oyuncu hani hep 11 seviye 11 seviye full şeylere sahip olarak oraya kadar ulaştı. Ben seviyelerinin bazılarını 11 yaptım. Ve mesela 500 kupa Rico ya, 7 seviye yaptıktan sonra 11 yaptım. Güç ligi kasmıştım. Solo güç liginde 8099'a kadar gelmiştim. Neyse aşağılara ineyim. Mesela Colt'u göstereyim size. Colt mu yanlış hatırlamıyorsam? Colt 5 seviye olmasına rağmen bakın kaç kupa. Altta hiç kasmadığım karakterler var. Mesela Crow'u hiç kasmamışım. Bakın Colt 6 seviye 500 kupa yapmışım. Luuki'nin 500 kupa savaşçısı yoktur büyük ihtimal. Baktık mı ona biz? Hemen bakalım abi. Bilmiyorum var mıdır yok mudur. Hızlıca bakalım. Yanlış olmasın. Çünkü her maç sonunda oyundan çıkıyor. Çıktığı için sadece streak şeyini alıyor ya. Gelelim abi Luuki'ye. Şimdi Sprout'u önceden kasmıştı. En çok kupaya tıklayalım. 600, 500, bayağı da 500. Aşağılarda 200, 100. 0 da var. 100, 200. Şu 500'leri yapmamış olsa, ben mesela onun yerinde olsam 500'leri yapmam. 500'leri de önceden mi düşmüş, sonradan mı yapmış bilmiyorum. 500'leri yapmamış olmasına rağmen 200'leri 300. Şu alttakileri de biraz daha yukarı çıkartırım. Ama her şeye rağmen adamın seviyeleri 11. Benim seviyelerim ki bu konularda bayağı şey yapıyorduk biz, konuşuyorduk. Hani bizim seviyelerimiz düşük. Bak 7 seviye, 7 seviye, 7 seviye, 6 seviye, 7 seviye, yani inanılmaz. 36 rank yapmışız onu önceden mesela. Tabi o zamanlar 24 ranka falan denk geliyordu. Yani bu şekilde. Bu videoda söyleyeceklerim bunlar. Streak'le alakalı umarım yeni gelmiş olan bu güncelleme ile alakalı kafanda biraz bir şeyler oturmuştur. Hiç bilgi sahibi değilsen bayağı bir şey öğrenmiş olman gerekiyor bu videoda Streak'le alakalı. Hem öncesinden hem sonrasından. En fazla seriye sahip olan oyuncu Luuki dünyada. Türkiye'de de ben 2077 olarak, hani insanlar şimdi bazıları yeni tanıyor beni. İşte senin hiç başarın yok şöyle böyle falan. Türkiye'de her ne kadar 3 yıl önce sezonu 3. bitirmiş, dünyada 70. bitirmiş olsam da şu an hiçbir zaman Başka bir güncelleme gelmeyecek olursa eğer, bu şekilde devam ederse oyun. Çünkü bazı arkadaşlar gerçekten doğru bilmesine rağmen manipüle veya spekülasyonlara devam ediyor. 2077'yi bir Türk oyuncunun geçeceğini düşünmüyorum. Aha, burada da iddialıyız mesela. Çok normal iddialı konuşmam ama şu noktadan geçilmez. Varsa şimdi güncelleme falan gelir. Bir maç kazanırsın 100 seri verir. Adam 30 maç kazanır buraya geçer bilemem. Artık çünkü bunları söylemem lazım. İnsanlar algı yapıyorlar. Videoyu oradan kesiyorlar, şöyle yapıyorlar falan. 2077 Türkiye'deki en fazla bu. Varsa Türkiye'de bundan daha fazla birisi gelsin öğrenelim ki ben olduğunu düşünmüyorum. Scared var en fazla. Scared o da aşağılarda bir yerde büyük ihtimal. Arkadaş ekliydi ben de yanlış hatırlamıyorsam. Scared vardı. O da 1400 mü 1500 mü öyle bir yerlerdeydi. Hatta Scared'la bir ara yarışıyorduk. Ben yine devam ettim. 2000. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Bunların hepsini yanımdaki oyunculara para vermeyerek yaptım. Hani yanımdaki oyunculara ben para vermedim. Artı ben bunların hepsini canlı yayında oynadım. Canlı yayında oynamadım. Belki 3-5 maç vardır. O da hani video falan çıksın diye. Bütün hepsini canlı yayında oynadım. Canlı yayında oynadığınızda önceki güncellemede sizlere rahat snipe atabiliyorlardı sizi yenmek için. Çünkü her savaşçının anti kompu vardır. Her savaşçının bir antisi vardır ve o şekilde sizleri yenebilirlerdi. Ama biz ona rağmen canlı yayında oynayarak devam ettik. Ve ben hani bilmeyen arkadaşlarım tekrar söyleyeyim. Ben her gün yayın dün yayın yapmadım sadece. Yorgundum, hastanedeydim. Birkaç şeyim vardı, kontrolüm vardı. Oraya gittim. Hep yayın yapardım. Geldiğimde de uyudum zaten. Şu anda mesela öğlen 12.30 yeni uyandım. Bu videoyu çekmek ne zamandır aklımda vardı. Şansı da buraya denk geldi. Güzel oldu. Az çok bu oyuna vermiş olduğumuz emeğin insanlar tarafından gözükmesini sağlamış olduk bu vesileyle. Mesela ana hesap burada ve ben bütün kupaları hepsini yayında kastım. Bugün sabah uyandım, bir saat takıldım, sonra geri uyudum. Bir tane görev vardı, onu yapıyordum. Görevi yaptığımda şeye denk geldim. Yağmur Emir adlı oyuncu bir tane takipçiye denk geldim. Nasıl oldu o da? Şu şekilde baktım, çok da güzel oynadı. Nerede? Bak random oynuyorum. Benim yanıma kim geldi? Lupta geldi. Edgar. Ondan sonra Toto geldi. Ondan sonra Yağmur Emir geldi. Çok güzel ile oynadı. Dedim ben seni ekleyeceğim. Devam edeceğim. Oynadık. Birinci olduk. ikinci olduk. Bir kez beşinci olduk sadece. Sonra birinci, ikinci, birinci, üçüncü, birinci, birinci ve 1250 Lilisini yaptık. Lilisi mesela 1250. Bakalım daha oynamış mı? 1260. Bırak dedim onu, daha oynama. Bak 1250 üzerine çıkarmış oldu tek savaşçı. Bu şekilde de takipçiye denk gelerek onun kupasını yukarıya çıkarttık. Çok da güzel maçlar oynadık. Tekrarlarını göstermek güzel olur ama büyük ihtimal çok ilgilerini çekmeyebilir takipçilerimin. Çünkü canlı olmayan maçlar olmuş olacak. Evet, bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video hoşuna gitmiştir. Fikir ve düşüncelerini yoruma yazmayı unutma. Kaçırdığım bir şey varsa veya bilmediğim bir şey varsa onları yoruma yazarsan yorumlarını görmüş olurum. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Luuki'nin de Twitch kanalını aşağıya koyacağım. Halen daha yayın geçmişi var. Oradan yayınına bakarak nasıl seri kastığını görebilirsiniz. Ve biz Luuki gibi de yapmıyorduk. Luuki'nin kupası 19.000. Luuki'nin kupası 19.000. Adamın var 3800 zafer serisi. Bizim serimiz 2077 idi. Patladıktan sonra hiç oynamadım. Ve 26.000 kupadayız. Nasıl o adamın serisi benden daha fazla olup kupası benden daha düşük oluyor? Her maç bittikten sonra Maç bitimine 4 saniye kala oyundan çıkıyor. Oyuna girdiğinde sadece o savaşçıyla aldığı zafer serisi kupası geliyor ona. Normal savaşçı kupası gelmiyor. Mesela savaş gününe girelim biz. Artı 13 ya. Ben mesela 8 kupa normal şeyden alıyordum. 5 de streak'ten alıyordum. 13 geliyordu o şekilde. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal ve bay bay.